Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle bir kahriye duası paylaşacağım. Bu paylaşacağım dua inşallah hem enerjinizi yükseltecek hem de hayatınızda olan şahısların size karşı olan davranışların düzeltilmesi için okuyabileceğiniz, düşmanlarınızı kahredebileceğiniz, insanlara karşı heybetli görünebileceğiniz, varsa hayatınızda ikinci, üçüncü şahısları uzaklaştırma için okuyabileceğiniz en güzel dualardan biri. Ve çoğu kardeşim, ben işte eşime sözümü dinletemiyorum, ben çocuğuma sözümü dinletemiyorum ya da iş yerinde güzel bir mevkim var ama çalıştığım insanlar beni aşağılamaya çalışıyor, sözlerimi dinlemiyorlar ki ben onların amiri olmama rağmen. Değerli dostlarım, özellikle üçüncü şahısları uzaklaştırmak ya da onları e, nasıl söyleyeyim hayatınızdan çıkarabilmeniz için, onların tamamen sizden uzaklaşabilmesi için okunabilen en güzel esmalardan biridir. Ee, daha önceki videolarımda her zaman belirtiyorum değerli dostlarım, eğer ki şu anda herhangi bir muhabbet duasını okuyorsanız ya da okumanız devam ediyorsa kırk bir gününüz dolmadıkça kahriye dualarını hiçbir şekilde okumuyoruz. Neden diye soracak olursanız, enerji frekansları çok yüksek olduğu için karşı tarafı etkiliyor. Eğer ki siz o anda muhabbet dualarında okuyorsanız ne yazık ki karşı tarafı e, size çekemeyecek ve etkilemeyecek. Ondan dolayı kahriye duaları okurken muhabbet duaları, muhabbet duaları okurken kahriye dualarını okumuyoruz. Bunları dengeliyoruz. Dengelemeyi nasıl yapıyoruz? Diyelim ki bir kahriye duası okudunuz, kırk bir gün dolmadıkça muhabbet okumuyorsunuz. Muhabbet de okuyorsanız kırk bir gününüz dolmadıkça kahriye dualarını okumuyoruz. Değerli dostlarım, bu paylaşacağım esma dediğim gibi üçüncü şahısları uzaklaştırmak, karşı tarafa heybetli görünmek, varsa düşmanlarınızın tamamen ortadan kaldırılması veya sizden uzaklaşması. Özellikle kadın ve erkek kardeşlerimin en çok okuduğu üçüncü şahısları hayatından uzaklaştırmak için ya da tamamen yani bir daha hayatına girmemesi için okuyabileceğiniz, uygulayabileceğiniz en güzel esmalardan biridir. Bunun okuma süresi her zaman belirtiyorum, kırk bir günden iki ay olması gerekiyor. En kısa vade kırk bir gün, en uzun vade iki ay olması gerekiyor. Peki ne yapacağız? Değerli dostlarım, Ya Cebbar esmasını okuyacağız. Ya Cebbar esmasını biliyorsunuz. Zorla yola getiren, uzaklaştıran, sözünü dinlettiren en güzel esmalardan biri. Enerjisi en yüksek, frekansı en yüksek esmalardan biridir. Peki ne yapacağız? Ya Cebbar esmasının değerli dostlarım sayısı ne kadarsa bu sayıyla çarpacaksınız ve her gün e, o sayıda okumanız gerekiyor. Vakti dar olan kardeşlerim varsa, mesela diyelim ki vaktiniz hiç yok. Diyorsunuz ki sadece öyle e, estağfurullah e, yatsıdan sonra vaktim var veyahut da sabah namazından sonra vaktim var diyorsanız o zaman siz üç yüz altı defa okuyacaksınız. Vakti hiç, yani daha doğrusu vakti olup da geniş zaman olan kardeşlerim de bin beş yüz otuz defa okumasını tavsiye ediyorum. bin beş yüz otuz defa değerli dostlarım. Ne bir sayı eksik ne de bir fazla, bir sayı fazla olmamak şartıyla her gün bu esmayı bin beş yüz otuz defa kimin ve niçin okunuyorsa, örneğin ben hayat, eşimin hayatındaki bütün şahısların, kadın veya kız, bunu erkek erkekler de okuyabilir, kadınlar da okuyabilir. Kesinlikle bir sorun yok bunda. Hayatımızdaki üçüncü şahısları varsa düşmanlarımın dillerinin bağlanması veyahut da üçüncü şahısların uzaklaştırılması veyahut da eşimin işte ağzının dilinin bana karşı bağlanması ya da düşmanlarımın yok olması. Hepsini tek tek niyetle dile getirmeyeceksiniz. Örneğin tek bir niyetle okuyorsun. Allah'ım işte bu okudum esmanın hürmetine falan şahsın eşimin hayatından sonsuza kadar çıkmasını istiyorum. Veya işte eşimin dilinin bana bağlı, yani karşı bağlansın istiyorum. Tek bir niyet için okuyacaksınız. kırk bir gün ya da iki ay okumak şartıyla bu esmanızı her gün okuyorsunuz. Bugün okuduğunuz, ara verdiğiniz, diğer gün okumadığınız veyahut da sayılarını şaşırmamak şartıyla her gün bin beş yüz otuz defa okuyacaksınız. Zaten daha bir haftanız dolmadan siz hem kendi gücünüzün farkına varacaksınız hem de hayatınızdaki o feyzin, o güzelliklerinin, insanlara size olan bakış tarzınızdan, hayatınıza olan bütün yansımalardan buna şahit olacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.